P L C Öğreniyorum sayfasından herkese merhaba. Bu videomuzda zamanlayıcılar komutlarına bakacağız. Bakın sağ tarafta gözüken Timer Operations'ın içinde T P komutu. Bunu alıp sürükleyip bırakarak ladder diyagramımızı ekledik. Bir tane data block oluşturuyor burada. Biz buraya bir herhangi bir isim verebiliriz. Zamanlayıcı bir diye bir isim oluşturduk. Bakın şu an D B bir bloğu zamanlayıcı olarak oluşturuldu. Bu timer'ın input girişi, P T bölümü ve Q çıkışı mevcut. Bir de E T çıkışı mevcut. Burada P T bölümüne saniye cinsinden birim yazacaksak on S yazdık mesela. Yani bu on saniyeyi belirtiyor. Eğer S'yi yazmasaydık, direkt on olarak bıraksaydık burada on milisaniye olarak geçerli olacaktı. Input girişine I sıfır sıfır butonumuzu ekledik. Buradan sinyal vereceğiz. Çıkışımıza da Q sıfır sıfır ekledik. Burada E T çıkışı da buraya yazacağımız herhangi bir word adresi. Örneğin nword yüz yazdığımızda aktif olarak geçen zamanı gösterir bize. Şu an için eklemedik ama bilmenizde yarar var. Online oluyoruz şu anda. Bakın start sinyali geldiği anda gelmesiyle beraber çıkış verir. Süre sonunda çıkışı keser. Çalışması bu şekildedir. Start sinyalinin gelmesiyle beraber hem çıkış veriyor hem süre saymaya başlıyor. Süre sonunda da çıkışımız kesiliyor. Start sinyalinin sürekli gelmesi gibi bir durumda söz konusu değil. Gelip gitmesi, bir kere sinyalin gelmesi yeterli.